Öncelikle dostlar, biliyorsunuz ki yaklaşık üç dört aydan beri Bitcoin'de bu noktalarda sürünüyorduk. Sonrasında burada analizler gerçekleştirdik ve bu analizler sonucunda en kötü durum senaryosu belirledik ve bu en kötü durum senaryomuzda on yedi bin beş yüz dolar ila on altı bin dolarlara düşüş olursa bu nokta benim için dip olur diye söylemlerimi dile getirmiştim. Ve sizlere bir analiz daha gerçekleştirmiştim. Hep düz tarihlerde döndürmüşler, tepeye vurmuşlar, dibi vurmuşlar vesaire, bunları anlatmıştım sizlere. Sizlere söylemiştim ki o yirmi iki yirmi iki videomuzda. Arkadaşlar dip yirmi iki yirmi iki de gelebilir ama hangi ayın yirmi iki yirmi ikisi bunu bilmiyorum. Ocağın yirmi iki yirmi ikisi mi veyahut da Ekim'in yirmi iki yirmi ikisi mi, atmasyon konuşuyorum sizlere. Ve hiçbir şekilde yirmi iki yirmi ikilere geliyoruz. Böyle dönermiş gibi yapıyor. Her zaman ağzımızın suyunu akıtıyor. Olmuyor. Sonra F T X olayı bir anda patlıyor ve piyasamız çöküyor. Ve sonrasında yine benim dediğim oluyor. Gördüğünüz gibi dip yirmi iki yirmi ikide gelmiş. Bakın yirmi bir yirmi iki sonrasında dönüyoruz. Aynı şekilde direkt kısa kesiyorum. Gördüğünüz gibi dip yirmi yirmi birde gelmiş. Yani yirmi bir yirmi birde dönmüşüz burada. Gitmişiz altmış dokuz bin dolarlara. Aynı şekilde burada da ne yapmışız? yirmi bir yirmi ikide. İnsanlar şunu konuşuyor. Binance mı bu noktalara kadar çıkartıyor Bitcoin'i veyahut da piyasayı? Bunu konuşacağız sizlerle birlikte. Bakalım son durum nedir? Fakat son durumu konuşmadan önce katıl butonumuzu zaten bilenler var. Beni iyi bir şekilde dinleyenler var. Milimetrik bir şekilde yaptığımız analizler, paylaştığımız coinler, her şey milimetrik gidiyor bu dönemde. Ciddi manada yüzde yüz bir şekilde bu işi getiriyoruz bu dönemlerde. Bu yükselişin olabileceğini, düz tarihlerde dönebileceğimizi, iki yüz günlük hareketli ortalamamızın bize çok yaklaştığını, boğaya gireceğimizi vesaire bunları konuştuk. Şu an şunu soruyorsun. Boğada mıyız değil miyiz? Evet, boğadayız. Bu konu tartışılmaz. Teknik olarak iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde olduğumuz zaman boğadayız. Ama altında olduğumuz zaman ayıdayız. Biz bir anda burada ayıya da çökebiliriz. Yani bu boğa ayı çok karışık geliyor sizlere. Bunun türleri vardır. Nasıl hayvansal açıdan baktığın zaman hayvanların türleri var, ne bileyim koç var, inek var, manda var, bilmem ne var, değil mi? Bu boğanın veyahut da ayının da türleri var. Şu konuya da değineyim. Sonrasında anlatacağım şeyleri iyi dinleyin. Direkt videomuza geçeyim. Burada katıl butonumuzda hem üyelere özel videolar çekiyorum hem de topluluk sekmesine özel coinler veriyorum. Mesela bakın burada N K N'yi vermişim, iki gün önce gelmiş. Sonra bu şekilde X V S'den vermişim, aynı şekilde gelmiş. R A D vermişim, gelmiş. Ondan sonrasında X V S'yi vermişim, gelmiş. Bir ton coin vermişim, hepsi gelmiş. Ve sepetler gerçekleştirdim. Gerek herkese açık, gerek katıl butonumuza özel. Fakat bu tür ayrıcalıklardan sizler de faydalanmak istiyorsanız bu noktada katıl butonumuza katılarak sizler de ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Şimdi şu soruyu soruyorsunuz. İlla para vermek zorunda mıyım? Evet, on beş T L vermek zorundasın. Vermiyorsan da keyfin bilir. Kimse sana silah zoruyla ver on beş T L diye bir şey söylemiyor. Bilgiyi almak istiyorsan çatır çatır parayı verirsin. Aa, almak istemiyor musun? Vermezsin. Konu çok basit. Kimse bu kanala katılmak zorunda değil. Her şey apaçık bu şekilde. Yani burada bak mesela L T O var, arpa var. Ben bunları bir ay önceden anlatmışım. Sadece bu sepetlerden alayından deli paralar kazanmışız. Yani burada on beş T L bir dakikada çıkıyor. Bunu demeye çalışıyorum size. Ha, girersin içeri, bakarsın, sevmezsin, çıkarsın. Bu bu kadar basit. Aynı şekilde yapay zeka videolarını gene herkesten önce ne yaptık? Öngördük. Bak bu bu şekilde patlayabilir. Bir rövaş olursa F E D ve Agis ilk önce hareket edebilir demişim. Kim hareket etmiş? F E D ve Agis coinler hareket etmiş. Bu tamamen tecrübe, bilgi ve öngörüdür. En çok da öngörüdür. Şimdi bu katıl butonunu özel yakın zamanda aynı F E D Agis gibi patlayabilecek bir proje var. Yani teknoloji diyelim. Bu teknolojilerin videosunu çekeceğim ve katıl butonumuza özel açacağım. Normalde bu videoda katıl butonumuza özeldi. Fakat bir kereliğine mahsus herkese açık bir şekilde yayınladım. Bu şekilde Twitter hesabımda takip etmeyi unutmayın. Buradan da herkese açık şekilde coinler paylaşıyorum. Mesela E T C paylaşmışım. R A T söylemişim yakın zamanda. Ama burada çok güzel göndermeler de yapıyorum herkese açık. Bak mesela yakın zamanda Flux demişim. Ne zaman demişim? yirmi altı Ocak. Mesela Flux'a girdiğimiz zaman neler yapmış? Yakın zamanda Flux dediğim zaman. Şuradan gördüğünüz gibi on beş dakikalık grafiği açtığım zaman çatır çatır seksen iki sentlere gitmiş. Yani ben yakın zamanda Flux dediğim gibi yüzde yirmi beş yapmış coin. Aynı şekilde Kartesi var. Bir ton coin var. Buradan da paylaşıyorum. İlla para vermek zorunda değilsin. Buradan da takip edebilirsin. Uzattım. İlk defa bu kadar konuştum arkadaşlar. Bırakın da o kadar da olsun. Geçelim videomuza. Bakalım son durum nedir ne değildir, bunları konuşalım sizlerle birlikte. Haydi videomuza geçelim. Geçmeden önce de kanalımıza abone olalım ve videolarımıza bir tane like atalım. Fazla görmeyin bunu. Bir tane like. Teşekkür ediyorum. Hadi videomuza geçelim. Size çok önemli bir trik vereceğim. Bunu son iki üç videodur anlatıyorum. Hatta bu oluşmadan önce de bunu anlattım. Günümüzde hangi modelleme ile birlikte çıkabileceğini ki söyledim. Nasıl mesela dedim, bu şekilde yatay gider, sonra gene gider. Sonra yine yatay gider, sonra yine gider. Bu şekilde belli bir noktaya kadar gidecek. Nereye kadar? Haftalık bazda şu hareketli ortalamalarımıza kadar gidecek. Yani yirmi beş bin altı yüz veyahut da yirmi altı bin sekiz yüz dolarlara, yirmi yedi bin dolarlara kadar bir temas gelecek. Bu temas geldiğinde arkadaşlar Golden Cross'a gitmiş olacağız günlük bazda. Haftalık bazda da Dead Cross'a gitmiş olacağız. İki Tane şık olmuş olacak. Ya düşeceğiz ya çıkacağız. Başka bir şık yok zaten. Fakat üç gün önceki videoyu dinlemenizi temenni ediyorum. Bu olayı biraz daha net bir şekilde anlattım o videoda. Bu yüzden bu videoda şunu söyleyeceğim size. Bu Golden Cross geldiğinde dikkatli olun. Düşerse bile trend yukarı, yirmi sekiz bin dolarları göreceğimizi düşünüyorum. Yukarısına da gideceğimizi düşünüyorum. Bu Golden Cross geldiğinde bir düşüş olur. Artık fiyat yirmi beş doları yirmi altıda olur. Bir düşüş olma ihtimali çok yüksektir. Bu Golden Cross olduğunda ne diyoruz? Fake bir düşüş, sonrasında çıkış. Bu fake düşüş modelleme ile birlikte gideceğim ki anlayın. Mesela bu Golden Cross geldiğinde fiyat olur yirmi beşte. Buradan hiç beklemediğiniz bir anda sert bir düşüş. yirmi bine, yirmi bir bine. Mum telefondan çıkacak öyle bir düşüş. Yani beş bin altı bin dolarlık bir düşüş bir günde. İğne atar, sonra bonus alır. Gider buralarda on beş otuz gün boyunca gider gelir. Sonra burada o iğnenin altına bir dip yapar, sonra yükselir. Birçok modelleme ile birlikte gidebiliriz. Fakat genellikle Golden Cross olduğunda bir düşüş meydana geliyor. İlla da olmak zorunda değil. Yatay da getirebilirler. Hiç düşürmeyebilirler. Bunu unutmayın. Ama iki tane olasılığı aynı anda yaşayacağız. Hayatımızda bu olasılığı aynı anda yaşayacağız. Bu olasılık nedir? Günlük bazda Golden Cross gelirken haftalık bazda Dead Cross gelecek. Hangisi çalışacak? Günlük bazdaki çalışacak. Önce ne olabilir? Fake bir düşüş, sonrasında çıkış. Yani yirmi beşten yirmi altıdan veyahut da yirmi sekizden günün birinde oraya çıktığımız dünyada, Golden Cross'un geldiği dünyada, haftalık bazda Dead Cross'un geldiği dünyada bir düşüş görürsek korkmayacaksınız. Trend yukarı. Ama kendini korumak istiyorsan Golden Cross gelmeden önce veyahut da geldikten hemen sonra stoplarınızı yerleştirmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Özellikle vadeli işlemlere veyahut da trade pozisyonlarına. Sizlere başka bir uyarıda bulunmakta istemiyorum. Zaten bu konumdayken veyahut da bu konumlardayken bu noktalara kadar ulaşabileceğimizi, bir çıkışın gelebileceğini, boğa sezonuna girebileceğimi söyledim. Şu an kim ne derse desin boğa sezonundayız. Ama tam anlamda boğa sezonuna girdik diyebilmemiz için hem hissiyat olarak hem grafik olarak Bitcoin'in haftalık bazda yirmi altı bin, yirmi yedi bin dolarların üzerinde haftalık mum kapattığını görmemiz lazım. Hissiyat olarak da bunu hissedeceksiniz. Çünkü bu sefer alev fitillenecek. O noktadan sonra çok hızlı bir yükseliş devam edecek. Nereye kadar? Belki de kırk beş bin dolarlara kadar, kırk bin dolarlara kadar. Bunu ilk defa söylemiyorum. Videolarım orada. Dinleyin. Dinleyin ki bilinçlenin. Yani ben o bildiğiniz fenolardan değilim. Yok düşerken düşüyoruz, yok çıkarken çıkıyoruz, yok lateral haritaya baktım, yok şuna baktım. Bu yok. Analiz var. Kimseyle yarış yok. Kendi bildiğimiz doğrular var. Doğru analizler var ve altını doldurduğumuz analizler var. Yok Mars bana bakmış düşecek. Yok Mars uzaya bakmış çıkacak. Böyle yok. Falcılık yok. Altını doldurarak bilimsel, matematiksel konuşuyoruz sadece. Şöyle bir durum da var arkadaşlar. D X Y endeksi. D X Y endeksi çok önemli bir noktada. Hatırlayın. Ben size ne diyorum? İnsanlar daha çok düşerken daha çok düşeceğini düşünür. Daha çok çıkarken daha çok da çıkacağını düşünür. Çünkü insanoğlu nefsi olan bir varlıktır ve çıkış başladığı zaman nerede satayım?
Ah ellerim titriyor, nerede satmalıyım der. Düşerken de Allah maldaysa, bak maldaysa ne zaman durulacak? Batıyorum, param gidiyor. Nakitteyse şuradan alsam mı, tutamıyorum kendimi. Azıcık daha düşsün öyle alayım, alamaz. Sonra bir tepki yer, keşke alsaydım tüh. Sonra bir daha düşer. Ay bir daha alsam mı almasam mı, o zaten hiçbir şekilde alamaz. Aynı bizim on üç K'cılar gibi. Yani bir ton psikoloji var. Şu anda da D X I endeksinde çok önemli bir noktadayız. yüz bir bandında, yüz iki bandında. Bu D X I endeksi eğer ki doksan yedilere gevşerse çok önemli bir nokta. Doların güç kazanmasını kimse şu anda beklemiyor. Doğru muyum? Ha, hiç kimsenin beklemediği bir şey olup şu şekilde bir tepme gelirse şaşırmam. yüz altı yüz sekiz seviyelerine kadar bunu anlatıyorum. Ama bu tepme nasıl gelir, ne olur bunu bilmek güç. Sadece bu D X I endeksi ne yaptı? bin dokuz yüz seksen bir yılındaki temas ettiği yere dokundu. Bu temas ettiği nokta da çok önemli bence. Gördüğünüz gibi bin dokuz yüz seksen bir yılındaki temas ettiği yer bugünkü zirve noktası ve yüz on dört seviyesinden yüz üç seviyelerine, yüz iki seviyelerine kadar geriledikten sonra ne yapıyor D X I endeksi? yüz altmış dört seviyelerine gidiyor. Bu şu demek olmaz. Günümüzde D X I endeksinin yüz altmış üçlü yüz altmış dörtlü seviyeleri görmesi imkansızdır. Enflasyonu, yani doların enflasyonu çok yüksek seviyededir ve çok yüksek para basımı meydana gelmiştir. Dolar bu şekilde enflasyonu olmuşken hiçbir şekilde yüz altmış üç seviyeleri göremez zaten. Bunu konuşmuyorum sizlere. Ama aynı ihtimali yaşayacaksak ne olur? yüz onlu, yüz sekizli seviyelere kadar bir tepme gelebilir. Geçmişte D X I endeksi yükselirken kripto paralarında yükseldiğini gördük. Bu yüzden yüz birden yüz sekize gittiği dünyada önce ufak bir düşüş olup sonrasında onunla birlikte yükseldiğini görme ihtimalimiz var. Bu çok düşük bir ihtimal. Yani bunu ihtimaller bazında anlatıyorum size. Bu çok düşük bir ihtimal. Yani çok da önemli bir noktadayız. Neydi bizim analizimiz? Bitcoin buradayken dibi vurmuş, burada tepeyi vurmuş. Buradayken dibi vurmuş, buradayken tepeyi vurmuş. Aylık kanal kırılmış. Ta iki bin on altıdan beri tepeyi dibi vuran kanal kırılmış ve yüz on dört seviyesine temas etmiş. Rally'nin boyutu da çok büyük olacak demek olur bu. iki bin yirmi dörtte çok büyük bir şeyler yaklaşacaktır. Fakat şu anda benim Bitcoin'den maksimum beklentim bu sene içerisinde kırk beş ve elli bin dolarlar olabilir. iki bin yirmi dört yılında da çok hızlı bir yükselişe tanık olacağız. Ama modellemeleri size gelecek aylarda anlatacağım. Bir çıksın, sizlere ne olabileceğini gene öngörmeye çalışacağım erkenden. Bunu yapmaya çalışacağım. Ama hepimizin insan olduğunu ve öngörülerimizi sizlere anlattığımızı, yorumlarımızı sizlere kattığımızı, yorumlarımızı sizlerle birlikte paylaştığımızı unutmayın. Ben insanım. yüzde yüz doğrultuda çalışamam. Bir yapay zeka değilim. Yapay zeka bile yapa yapa öğreniyor. Yapıyor yanılıyor öğreniyor. Yapıyor yanılıyor öğreniyor. Yapıyor yanılıyor öğreniyor. Sonrasında doğruyu buluyor. Bu yüzden hepimiz bir insanız. Hatalarımızdan ders çıkartalım. Hiçbir şekilde ben bildim ben bilemedim demeyeceğim size. Ben şu an her şeyi söylememe ve bilmeme rağmen bunu dipte otururken de sizlere söyledim. Ben sizlere bildiğim zaman bildim diye Bir laf söylemeyeceğim. Hiçbir şekilde. Analiz yapacağım. Sizlere faydalı olmaya çalışacağım. Sizlere bu kripto para piyasasından bir farkındalık yaratmaya çalışacağım. Doğru dürüst, art niyeti olmayan, sizlere güzel bir şekilde içerikleri, coinleri paylaşan bir adam olmaya çalışacağım. Sizlere gidip tepede olmuş coinleri anlatmamaya çalışacağım. Sizlere dipte oturan, patlayabilecek projeleri anlatmaya çalışacağım. Ve bunları da yapıyorum. Hiçbir zaman sizlere patlamış, gitmiş, uçmuş projeleri anlatmam. Ben bir tren kalkmamışken o trene oturalım da bekleyelim. Sonrasında beş x on x karlarımızı alalım piyasaya göre. Ben Agis'i anlattığımda kaçtı? Tren kalkmamış. Ben Agis'i anlattığımda kaçtı? Bana birisi bunu söylesin, video orada. Kaçtaydı? kırk beşteydi. Peki bu piyasada benim gibi bu şekilde Voyager'ı hiçbir şey katmıyorum. Wing'i hiç katmıyorum. Bir anda yüzde beş yüz kar verebilecek var mı? Veyahut da F E D, gerek Telegram kanalımda olanlar, eski Telegram kanalımda, şu an bir Telegram kanalım bulunmuyor. Çok iyi biliyor. F E D'yi biz nereden almıştık? seksen ikilerden almıştık, anlatmıştım. Ne yaptı? yüzde iki yüz altmış bir yaptı. Ve ben katıl butonumda şuradaki yükselişi de öngörüp, şuradaki yükselişi öngörüp bu noktalara kadar çıkabileceğini söyleyen kişiyim. Maksimum yirmi iki senti göreceğini söylesem de bu piyasa koşullarında bu hiçbir şey fark ettirmez. Planım vardı. Ne yaptım? F E D'i on altı sentte bozdum. Gittim Flux aldım elli sentten. Flux ne? seksen sent şu an. Hiçbir şey kaybetmeyeceğim. Daha fazlasını kazanacağım. Anlatmak istediklerim bunlardan ibaretti dostlarım. Güzel sohbet muhabbet tadında bir video oldu. Kendinize iyi bakın. En önemli kendinizi güvende tutun. Kendinize güvenin. Hatalar yapın ama geri dönüşü olan hatalar yapın. Ben oldum değil, daha ne kadar fazla öğrenebilirim deyin. Kendinizi bu şekilde geliştirin. Boş insanları takip etmeyin. Yok latalarita, yok bilmem ne. Benim ellerim titriyor böyle bir şey deyince. Ya bu çok mantıksız bir şey. Anlatabiliyor muyum size? Gerek yok. Latalarita yok. Bilimsel, matematiksel verilere bakıyoruz. Kim ne demiş? F E D ne demiş? Hadi bunlara da bakalım. Ama yok lateralite, yok fal, yok. Beni bu insan derhal çık. Derhal çık kanalımdan. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.